Değerli arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Dün yayınlamış olduğum Kaan motoruyla ilgili video analize göstermiş olduğunuz olağanüstü ilgi için teşekkür ediyorum. Bu sizlerin esasında Türkiye'nin bekasını ilgilendiren konulardaki hassasiyetinizi ve tepkinizi göstermesi bakımından önemli. Bana da yüksek moral oldu. Çünkü orada söylediklerimiz doğrudur. Yani Türkiye hiçbir zaman bu milli ve yerli savunma sanayi altyapısında ve çalışmalarında kendisini kilitleyecek bir strateji izlemedi. <clears throat> Birçok alternatifi bir arada tutarak yürütmeye çalışıyoruz. Örneğin <clears throat> çok konuşulmaz ama Ukrayna bugün hala da Kızıl Elma'nın motorunu sağlıyor. Yani Ukrayna gibi bir müttefikimiz var bizim. Onlar Sovyetler Birliği niye var? Ukrayna çok böyle müthiş bir yer mi? Hayır değil. Üstelik de savaşıyor ama gençler için söylüyorum. Sovyetler Birliği planlaması çerçevesinde o zaman Sovyetler Birliği'nin savaş sanayini planlarlarken Ukrayna'ya havacılık bölümünü vermişler. Yani Ukrayna çok büyük yolcu uçağı da üretebilecek bir kabiliyete sahip. Hiç öyle dışarıdan göründüğü gibi bir ülke değildir. O nedenden mesela roket sanayinde bizim Roketsan'ın çıkış noktasında da Ukrayna'nın roket teknolojisinin büyük payı vardır. Bunları bilerek konuşuyoruz. Bu çerçevede baktığınız zaman Haluk Görgün, Profesör Doktor Haluk Görgün, Savunma Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı, onun yaptığı açıklamalar bu yönden önemli. O açıklamaların üzerinde durmamız lazım. Diyor ki Haluk Görgün, bu doğrultuda özellikle motor teknolojileri alanında attığımız adımlar ülkemizin stratejik gücünü ve özgüvenini daha da pekiştirmektedir. Bugüne kadar yapamazsınız denilen tüm platformları bir bir envantere kazandırdık. Hava araçlarımız, kara araçlarımız, helikopterlerimiz, insansız sistemlerimiz ve füzelerimiz artık milli motorlarımızla yoluna devam ediyor diyor. Bu bir hayal değil, bu gerçek. Koskoca Savunma Sanayi Başkanı politikacı gibi konuşmaz. Gerçekten ben de işin içinde bir gazeteci olarak görüyorum kendimi ve her İDEF 2025'te moralimin biraz daha yükseldiği bir atmosferle karşılaşıyorum. Özellikle BMC grubunun, BMC Power'ın yürüttüğü çalışmalar, TEİ'nin, Mahmut Akşit'in başında olduğu ekibin yürüttüğü çalışmalar, karada, havada, denizde motor eksikliklerimizi büyük ölçekte toparlıyor.
Yani nerede bunun motoru kavgası artık benim beynimde geride kalmıştı. Bir takım açıklamalardan sonra özellikle FETÖ'cülerin ve Amerikancıların bir anda ortalığa dökülmeleri üzerine biz bunları uzun uzun konuşur hale geldik. Bakın ne diyor Sayın Görgün? Kara araçlarımızda vuran ve kirpi araçlarıyla Tuna motoru askerimizin kullanımına sunulmuş. Tank taşıyıcı ve lojistik araçlar için geliştirilen Azra Gen 2 test faaliyetleri başarıyla devam etmektedir. Mesela bu bizim ürettiğimiz bir motor. Yeni nesil paletli araçlarda görev yapacak Utku motoru ve Altay tankı için geliştirilen Batu motorunun geliştirme ve test faaliyetleri tamamlanmış. Hem Utku hem Batu'nun transmisyon test çalışmaları da başarıyla sürdürülmektedir diyor. Yani yarın Altay tankı envantere girdiğinde kendi motorumuzla girecek. Şu anda Güney Kore'den geçici olarak bunlar normaldir. Bunlar normaldir. Hiçbir ülke savunma sanayinde o kadar tek başına hareket etmedi bugüne kadar. Ama biz yine de hızlı gidiyoruz. Mühendis ordumuzu buradan selamlıyorum. İnsansız hava araçlarımızda TB3'e güç veren PD-200 motoru envantere girmiş. Anka ve Aksungur'a entegre edilen PD-170 motoru ile test faaliyetleri devam etmekte. Kargı İHA için PG-50 motoruyla bağımsız kabiliyetler elde edilmiştir. Yani İHA'larımız, SİHA'larımız da kendi motorumuzda. Biraz uzatacağım lafı, kusura bakmayın. Helikopterlerimizde Gökbey helikopterinin kalbinde olan milli TS-1400 turboshaft motorunun sertifikasyon testleri devam etmekte. Seri üretim çalışmaları da başarıyla yürütülmektedir. Füze ve mühimmatlarımızda Atmaca ve SOM için KTJ 3200, Çakır için KTJ 1750, Kara Atmaca için KTJ 3700 jet motorları geliştirilmiş ve başarıyla kullanılmaktadır. Kullanılıyor. Bakın niye bunları uzunuz? Bunları yapan Kaan'ın motorunu da yapar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu iş böyle gelişiyor zaten. Bir şeyi yaparak başlıyorsun. O bir şey yükseliyor, geliyor, geliyor, geliyor. Bir bakıyorsun TF 35.000 olmuş. İlaveten yeni nesil füze motorları geliştirme çalışmalarımız devam. Deniz platformumuzda Marlin SİDA için, ki çok önemlidir, Levent motoru, Ulak SİDA için Marin XY entegrasyonları yapılmış. Milgem gemilerimiz için Mavi Batu bağımsız çözümünün hayata geçirilmesi için test faaliyetleri başlamıştır. Yani biz bir dizel motor yaptık tank için.
O dizel motorun adı Batu. Biraz önce söyledim. Şimdi Mavi Batu'ya transfer ediyoruz onu. Yani daha güçlü bir dizel. Çünkü gemi tanktan çok daha büyük bir motor ve döküm istiyor. Bu döküm işlerinde de önemli çalışmalar var, onu da söyleyeyim. Bakın sonra geldik. Jet motorları ve ileri aşama çalışmalarımızda Anka 3 için geliştirilen TF6000 turbofan motoru başarıyla çalıştırıldı. Kızıl Elma için TF10000 geliştirme çalışmaları devam ediyor. Kaan Savaş Uçağı'nın ana motoru TF35000 ve yardımcı güç ünitesi APO 60 için geliştirme faaliyetleri başarıyla devam etmektedir. Bakın diyor ki Kaan'ın geleceği hiçbir şekilde tek bir ülkenin motoruna bağlı değildir. Bu çok doğru bir cümle. Biz mühendislerimize güveniyoruz. TF-35000'in seri imalat süreci planlandığı şekilde devam ediyor. Türkiye motor teknolojilerinde kara, hava, deniz ve füze sistemlerinin tümünde ihtiyaç duyulan kritik kabiliyetleri yerli ve milli imkanlarla karşılayacak seviyeye ulaşmıştır. Gaz türbinli motor yol haritamız doğrultusunda jet motorlarında da bağımsızlığı yakalayacak adımlarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz diyor. Ve ihtiyaç olması durumunda ilk blok için motor değişikliği yapılması imkan dahilindedir diyor Kaan için. Bu durumdan kaynaklanacak bazı mühendislik geliştirme ihtiyaçlarının ortaya çıkması mümkün olmakla birlikte uçak tasarım ve geliştirme faaliyetleri tüm dünyada olduğu üzere sürekli bir iterasyon ve değişiklik yöntemi ihtiyacını hissettirmektedir diyor. Tabii bu işin noktası yok. Bir şey yapıyorsun, uçuruyorsun, prototip tamam, seri üretime geçiyor. 5 yıl sonra diyorsun ki olmadı, biraz daha bunu şöyle yapmamız lazım. Bu iş böyle bir iş. Savunma sanayi dediğiniz iş çocuk oyuncağı değil ki. Herkes ayağa kalkmış, yok Kaan durdu mu? Durmadı kardeşim. Durmayacak. Durmayacak Kaan ya. Allah Allah. Biz delirmiş olmamız lazım. Buraya kadar getirdiğimiz bir projeyi neresinde durduracağız? Devrim otomobili mi bu? Hoşça kalın.